Ah Allah sen büyüksün ya Rabbim.
Marked a location. Marked a location.
Kara üzüm hebbesi. Le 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 canım. O ne lan?
Marked a location. Marked a location.
<laughs> Ne oluyor lan?
Le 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 canım. O aslan ki...
Esmerler o vardası. Esmer sen güzelsin.
Birisi...
Olursa o kız olsun.
Niye bağırıyorsun ki?
Le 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 canım.
Marked a location.
Gönlüm
Canım.
Marked a location.
sevmez sevsin.
Marked a location.
Selamünaleyküm.
Basamıyorum dur ha.
Kara üzüm habbesi.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Esra.
Aleykümselam.
Oo.
Aleykümselam.
Oo, iki tane kız var ha.
Gel buraya gel, kaçma.
Bir Filiz, Esra, Emre. Emre hangi senin manita la?
Lan oğlum niye yürüme kızlara? Ne?
Hangi senin manita?
Esra.
Ya Emre.
Esra iyi.
Yalan söylüyordun.
Şey atlıyorum, oraya atlıyorum. Aslanın yere atlıyorum. PUBG YouTuber ne lan?
Ben YouTube'cuyum amcaoğlu.
<laughs> Hadi siktir lan oradan.
Vallahi YouTube'cuyum la.
Emre YouTube satıyormuş.
Yalan söyleme lan.
La Allah çarpsın YouTube çekiyorum la.
PUBG mi ama?
PUBG.
Allah'ın adını bari verme puşt.
Oğlum ne yalan, Kur'an çarpsın ben YouTube'cuyum.
Adın ne senin?
PUBG YouTuber.
<laughs>
Komik değildi.
Niye?
Bilmiyorum, sevmedim.
Kendi adını.
Valla ben gayet çok güldüm yani. Sen kızların yanındasın, niye beni eziyorsun?
Ya ne alakası var şimdi kızlarla?
Komik değil falan filan diyorsun.
Değil çünkü.
Senin ismin şey mi? Emre mi?
Ney? Emre evet, başka erkek mi var burada? İkisi kız.
He. Bazen kız isimlerini de erkek yapıyorlar biliyor musun? Şey UC falan istiyorlar ha.
Kim lan o?
Ay silah yok.
Ya. Ben geri oraya mı geleyim?
YouTuber gel de bizi kurtar ya.
Ben 2 kilo uğruna beni vuracaklar burada.
Ben adamı şeyle vurdum. Tabancayla adam vurdum ben, ne yapayım? 4 numara help.
Bana help, bana help.
Hiç utanmıyorsun da kızı ayağına çağırmaya.
Bir dakika, bir dakika. Esra? Esra senin manitaydı değil mi?
Düşeceğim ben.
Evet tamam.
Yok öyle bir şey yok.
Evet tamam. Esra kimsenin manitası değilmiş. Esra Hanım yaş kaç?
4 numara ne diyorsun? Bir dakika dur.
Thank you.
Bak görüyorsun değil mi? Nasıl vuruyorum ha?
Helal be.
Doğru söyle. Doğru söyle, güzel mi vurdu, çirkin mi vurdu?
Yola iyi vuruyorum lan.
İyi mi vuruyorsun?
Baksana. Hocam ben YouTube'cuyum, ben video falan çekiyorum YouTube'cuya.
Ya yalan söyleme ya. Ne Yusufçusun ya? İkisini yan yana yazamamışsın.
Yusufçu değil, YouTube'çu.
Ya hangisi? Neyse işte ondan. Ben inanmadım bu adama.
Ha vurdum bak. Vurdum öldü az.
Çok yalan söylüyor bu.
Lan niye yalan söyleyeyim? Bak kaç tane ölüm var?
Kaç tane ölün var?
Kaç tane ölün.
Bende 6 tane ölü var.
Ölün.
6 tane 6 tane.
Maşallah ya sana.
Sağ ol amcaoğlu.
Sen çok samimi olma bak, benimle kavga edeceğiz seninle.
Niye?
İşte ben sevmem böyle tanımadığım insanlarla samimi olmayı.
İyi de kardeşim yani şimdi eşleşmeden geldik takımız. Niye böyle diyorsun ki? Bak ben ne kadar sempatik davranıyorum sizin takıma karşı.
Ama ben senin sempatikliğine inanmıyorum.
Niye?
Ne bileyim, bir garip geldin bana ya.
Vallahi amcaoğlu sen de bana bir garip geldin. Yine sen benim sesimi kapat, ben kızlarla konuşurum. Arkadaşlar nasılsınız?
<laughs> İyiyiz PUBG YouTuber. <laughs> Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bu arkadaş herhalde rahatsız oldu ya.
Allah iyilik versin.
Tek erkek kendi sandı biliyor musun?
İsminde medeni. Ya bırak M4'ümü.
Almadım zaten Emre.
Tamam.
Gel gel ben sana M416 vereyim. Gel kızım. Hangisiydi bu?
<laughs>
Gel gel.
La sen verme, ben veririm, gel buraya. Alma ondan.
Oğlum daha yeni bırak M416 mı diye kızı fırçaladın. Bir tane M416 değil mi?
Bak yakarım.
Ya bir de seni
Yakarım bak.
Ay Allah sizi ne etmesin ya.
bombayla atarım al. Abi şimdi sen boku yemedin mi? Şimdi sen boku yemedin. Ben bombayı çok fena atıyorum bak.
Tamam git git, tamam git git.
Allah canını çok fena ben bomba atıyorum bak bak bak.
Tamam git git. <laughs> Tamam git lan.
Ya siz ne yapıyorsunuz?
Biz kendi aramızda böyle yaparsak birazcık zor olur şey yaparız.
Yapma dur. Dur dur dur.
Onu ben açacağım bu arada.
Bir tane daha var ha.
Bak abi canımı acıtıyorum bak, git.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Vallahi bir tane daha var.
<laughs>
Gel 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 gel.
<laughs>
Gel gel vallahi unuttum. Hatta unuttum. Gel gel beni alın bir Allah aşkına beni kaldırın bir ne olur lan.
Ben seni istiyorum.
Öyle kaldırma.
Dur dur. Aa.
<laughs>
Botun yanına götürüyorum seni.
Artıya bas.
Seni botlara öldüreceğim.
Artıya bas. Ben bunu YouTube kanalıma atmam mı?
Emre salsana adamı.
Ya
Rahat. Senin YouTube kanalın neyi yok, yalan söylüyorsun.
kızlar bir şey söyleyin ya. Güzel söyleyin de kaldırsın ya. Kızlar bir şey deyin ya. Ne bir öpücük möpücük emoji memoji atacağım. Nüt nüt atacağım deyin de şu kaldırsın ya.
Tamam herkes çıksın, kapıları kapatın, gidin kızlar.
Gel gel vallahi kapatmayın kapıları, beni alın bir.
Da gel buraya gel, gitme.
Esra sen iyi insana benziyorsun ha. Bak bak senin sevgilin senin yapmadığını yaptı bak. Valla bir de erkeğe bak lan mayo giymiş lan. Puh, utanmıyorum erkekliğinden utanın lan.
Emre ya.
E sen de bir kaşınıyorsun sanki, sussana işte.
Şimdi ne kaçıyorsun ne kaçıyorum? İki tane kız var diye. Beni kurcalıyor bu.
Adam adam adam.
Adam var lan adam.
Emre. Emre bak seninle anlaşabiliriz bak. Emre bak bir tane senin sevgilin öbür kız boşta işte. Bak ben kimseye yavşamayacağım.
Kardeşim bak beni cinlendirme.
Ya söyleyişin bile bir tehlike arz ediyor PUBG YouTuber.
Oğlum ben kimseye...
Susar mısın artık?
Allah Allah. Yok yok ben oyun işi geldim la. Ben YouTube'a video çekeceğim. 2-3 vuruş yapayım. Vallahi 6 tane kill aldım. Onların videosunu bile alamadım ha. Sizin yüzünüzden.
Bizde ne alakası var?
O sen nasıl bir yalancısın ya?
Bak.
Tamam, vallahi ben YouTube'a video çekiyorum lan. Oğlum ne oynuyorum ya? Vallahi ne oynuyorum ha.
Buradakiler bitti mi?
Bak bak.
8x isteyen var mı?
Baba bunu getireyim de.
Senin gözlerin yeter. 8x'e falan gerek yok. Dur yanına geleyim.
Erkek ya. Erkek.
Aslan'a binelim mi seninle gel. Seni aslanımla gez.
Almayacağım mı? Tamam dur bekle.
Gel.
Attım oraya.
Vallahi ben var ya Duvoz izledim geldim biliyor musun?
Var ya bende 8x.
Ha bilmiyordum.
Ya.
Ne yaptın?
Duvoz izledim de geldim ben oyuna.
O ne?
Şey YouTube'cu o da.
Ya küçük. Arabam nasıl Esra?
Duvoz'u biliyor musunuz mu?
The Voz kim ya?
Güzel şekil. Ben tanımıyorum.
O da YouTube'cu.
Gel lan gariban gel sana arabamı göstereyim gel. Tupçuyum diye. Üstüne başına bak hele kaskın neyin yok. Bin gel şuna.
Amcaoğlu Kara Şimşek mi bu la?
He. Bunu ben ne zaman aldım biliyor musun?
Ne zaman?
Bunu ben 5. sezonda aldım.
Adam
Sen daha o zaman oyunu bilmiyordur.
sen oyuna parayı basmışsın amcaoğlu la.
Yok ya.
He?
Çok bastım da bir şey çıkmadı ki. Ha bak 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 bisiklet sürüyorlar sürüyorlar.
Adam bir de bisikletle adam gidiyor.
Ha. Ya onunla eğlenebilirdik.
Nasıl eğleneceğiniz?
Biz eğleniriz sana ne? Git.
Gel gel bisiklete bin, gel gel gel.
Daha gelme bizim arabaya.
Gelin gelin bisiklet. Oğlum niye düşen adam?
Lan ne
Aa şey
İnanamıyorum.
güzel lan bu.
fişek attılar. Militeriden.
Fişenk mi?
Değil mi bisiklet?
Hadi gidelim.
Top arabası gibi bisiklet gel. Ben öne oturuyorum, kızlar arkaya otursun. Burçin gelirse ilk başta Emre ile bana gelsin gel.
Dur. Koca yürekli YouTuber ya.
PUBG YouTuber bak vallahi bak kaşınıyorum bak.
Oğlum ne karşınızda ben sadece takım arkadaşımı korumakla şeyim, mükellefim şu anda.
Bu kadar iyi niyetli olma ya. Üzerler. Dur.
Ya bizi de çok üzdüler abla.
Militeri nerede?
Bizi de çok üzdüler ablam.
Sol.
Bizi de çok üzdüler ama bize sabah kalkıp işe gittik. Kurumuş boğazım bekliyorlar
Size dedim ki
Tabii efendim.
otola ağzımda.
Niye burada iniyoruz ki?
daha gidek ya daha gidek daha gidek gel gel. Size dedim ki Living oynayak bak ben burada oynayamıyorum Living oynayak dedim gelin bilin.
Evet ben anlamadım.
Tam diğer el Living oynarız.
Oğlum cahil limik değil olan. <laughs> Lıvık.
<laughs>
<laughs> Sıfır.
I don't muhatap yani 4 numara yeter artık yani.
Oğlum kızlar bana gülüyor. Sana ne oluyor? Kızlar bana gülüyor. Ben kızları eğlendirebiliyorum.
Devam etsene şurada.
Eğlendirme sen. Ne diyeyim? Aa burada burada sık. Sık sık sık.
Bak bu adam ben vurmayayım.
Ama çalıyorsun ya.
Ay ne oluyor ne oluyor?
Vallahi çalıyorsun ya.
Vallahi ben sprey kesip siz vurun diye Esat'a bir adam alın diye. Oh vallahi Bulut'u üçünüz bölüşün. Ben de bunu tek başıma bölüşeyim. Dur. Heh. Oh şunu da alayım. Emre.
Biraz mermi. Hı.
Emre. Emre sen bana niye gıcık oldun amcaoğlu?
Efendim. Leşimi çalıyorsun.
Bunun AVM'si var.
Arkadaşlarıma laf ediyorsun.
Oğlum mesela arkadaşlarına niye laf edeyim lan?
Anne gel anneciğim.
Senin arkadaşların benim arkadaşlarım oldu. Baksana biz şu an takım olduk yani. Ekip olacak oynayacağız yani. Ne burada ne var?
Öyle bir şey yok.
Niye?
Bundan sonra ben Living oynayacağım. Sen bizle oynayamam.
Bir sonraki oyunu biz beraber bence oynarız ha.
Yok.
Almışlar hepsini.
Baba. Baba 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 baba.
<laughs>
<laughs>
Emre.
Yine ölmedi. Polat Alemdar mı oldun lan başıma? Ölüyorsan öl.
Bak şimdi bak bak. Bak şimdi Emre seni nasıl uçuracağım bak şimdi bak.
Hadi gel uçur bakayım hadi.
Vazgeçtim.
Ne oldu, niye uçuramadın?
Vazgeçtim.
Arabamız var ya bizim, niye onu alıyoruz? Ha sen benimle geleceksin, gel bin. Ya sen gitsene arkadaş ya.
Ben hangisini götüreyim? Ben kimi götüreyim? Ya ben bu ortamda birini götürmem
Seni ikisini de götürme. Binin kızlar gelin. Kızlar binin binin çabuk binin,
Ben
lazım yani.
gelmeden binin. Gelmeden bin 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 bin.
ya bekle dur.
Filiz Filiz gelmeden bin.
Ya
Lan piç o
Filiz istersen
iyi de
araba ne?
sen bu arabaya gel.
arabası var.
Aa,
Bu ne lan?
Filiz istersen sen bu arabaya gel.
Anam. Ben gelirim.
şekil şukul yapmaya başladı 4 numara. <laughs>
<laughs> Ben gelirim diyor. Emre.
Emre saçmalama
Bu arabayı nereden aldın lan sen?
Şey Emre sen gel, sen bu arabaya bin istersen.
Emre.
Biz Filiz Hanım'la o arabayla gidelim.
Anam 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 anam.
Filiz gel.
Aşkı gel biz gidelim ya.
Emre sen ibne misin?
Al adamlar.
Ha, dur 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 adam. Gördün mü kızlarım nasıl oyun oynuyor hey.
Emre benim kardeş.
Ya adamım var lan.
Emre senin kara şimşek arabayı patlattırdın Emre. Öldü mü adam?
Oha ne yaptınız?
Beni kıskanıyor da M24 almış kendine.
Fişek attılar arkaya.
E sen ne kıskanacağım lan?
Nereye attılar?
Şu tarafa.
Filiz gel gel. Gel gel Esra sen de bin gel.
Bu hangisi? Bizim arabamız bu.
He bizim araba bizim araba.
Bizim arabamız.
Aa fişek attılar.
He bizim araba gel gel bizim araba.
<laughs>
<laughs>
Beni niye almıyorsun sen?
Emre. Emre ne örüyorsun lan?
Sen nerelisin?
Ben Ankaralıyım.
Ankaralı mısın? Ya ben de Ankaralıyım.
Oğlum ne çok Ankaralı çıkıyor bu oyunda. 10 kişiden 9'u Ankaralı.
Neyse o zaman seninle artık iyi davranacağım sana.
Adamlar da var. Ay.
Madem memleketlimsin. Toprağımsın sen benim. Var mı adam?
Biz bir tane vurduk la. Emre harbiden sen de mi Ankaralısın la?
Vallahi Ankaralıyım.
Başka yok.
Emre gel o zaman gel gel.
Neresindensin sen Ankara'nın?
Aa yanlışlıkla silahımı attım durun.
Ben Ankara Polatlı'dayım. Gel Emre.
Bu niye orada ya?
Ben de Mamak'tayım. Tamam ben süreyim çekil. Sen benim kızlarımı kaçırıyorsun bırak.
Emre dur ya Allah Allah.
Bırak lan.
Benim arabam.
Aa, ben
Emre'cim şurada
Lan bırak.
kendi arabamla gideceğim.
araba var.
Durun.
Emre şurada araba var.
Tamam ben süreyim bunu.
Hangisi bunu mu? E gel.
He.
Tamam beni. Kızlar beni de alın ha.
Esra. Esra sana yazıklar olsun.
Al sen sür.
Hiçbir şey demiyorum sana.
Ya Esri ya gel.
Ama sen gittin bıraktın araba için bizi bıraktın Emre sen.
Tamam mı? Git. Git git PUBG YouTuber'la oyna sen hadi.
Emre ne oldu?
Emre <laughs> sen biraz önce araba için beni bırakıp gittin, farkında mısın?
Yani işte bak görüyorsun değil mi? Araba erkeğin bir de
Ben artık.
Hayır.
başına alıyor.
Hayır bir de şey demiyor mu? Tamam kızlar gelmesin ben gelirim demiyor muydu daha demin bu?
Evet öyle dedi. Vallahi öyle dedi.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Arabayı görünceye kadarmış.
Oğlum onu o hareketi kızlara yapması gerekirken sen yaptın Emre. Seni var ya bir ibnelik ha.
Bende bir ipnelik falan yok.
<laughs>
Ben göreceğimi gördüm.
Ne alaka? Kızlar niye yapıyormuş o hareketi ben anlamadım.
Ben göreceğimi gördüm.
Vallahi ya ne bileyim. Ya Allah Emre göreceğini gördü. Emre bir arabaya sattınız. Şey Emre kızları bir arabaya sattı. Acayip değişik bir şey yolda.
Emre bizi sattı. Emre.
Sıvı.
Adam oğlum.
Anladım.
Beni kardeş belledik. Ankaralı dedik. Yazıklar olsun ya.
Valla.
Çok sıkmıştım ben ona. <laughs> Aa, daha arka var.
Ya görmedim.
Öyle ölürsünüz işte benimle oynamazsanız.
Yo biz burayı temizledik, sıkıntı yok.
Zaten ortalığı hep karıştıran sensin de. Neyse.
Ki ben ne ortalığı karıştırıyorum lan sen? Yok kızlar benim arkadaşlarım şöyle böyle dedin.
Size dedim ki otomatik eşleşmeyi açmayın dedim. Geldiniz bunu benim başıma bela ettiniz.
Açık kalmış, ne yapalım?
Oğlum senin başına ne bela açacağız lan?
Sen gittin biraz önce araba için bizi bıraktın, farkında
Bak
Ya yürü Allah aşkına ya.
mısın ya?
Nereye bıraktın araba için seni ya?
ben takımı taşıdım şu anda. Takımı taşıdım bak bak. Kızları 5 kişinin arasında çektim aldım yani.
Sen çok değil yani.
Thank you.
Saçmalanıyor şu an.
Yani vallahi Emre sen saçmalıyorsun şu anda. Gerçekten saçmalıyorsun. Kızlar gelin biz hadi gidelim. Bak gel bende de cip var.
Dur ben bunun MG'sini alayım.
Sen MG'sini al.
Hani araba sürmeyi ben öğretecektim sana Esra.
Adam var.
Bence burada tek adam var, o da benim. Herkes kendini belli ediyor.
Watch out!
Bakıyorsunuz değil mi ona?
Help!
Aa.
Ya bak.
Help!
<gasps> Şey yapamadım.
Watch out!
Aşk o aşırı saçma.
İşte sen bunu hak ettin. İşte sen bunu hak ettin.
<laughs> Emre saçmalama. Aa. Aşk atlıyorum aynı yere.
Aşkım benim canım yok ki.
Aa, sen öldün mü bir kere?
Ben ölmedim vallahi bak.
Hı hı.
Ne ara?
Şeyde arenada ölmüştüm ya.
Ben fark etmedim hiç. Ben de diyorum ki sen de canlanacaksın diye düşündüm.
Öldüm ben.
Can mı bassan sen de? Değil mi değil mi?
Üzülmedin mi? <laughs> Durun.
Benim var ben pek bunaldım ha.
Buradakini vurdunuz mu?
Önümüzde adam var.
Hı hı.
Vurdular mı aşkım? Ha, önümde.
Kulübeye vurdun mu?
Bir tanesini. İki kişiler orada.
Bir tanesi içine kaçtı. Şeyin kulübenin canı az onun.
Dalsanıza ben de geliyorum.
Bak böbreğini yakacağım onun var ya. Kavurma gibi yakacağım onların.
Ya kaldırmış.
Ama ne oynadım ya.
Ağlamak.
Oyun ne oynadım ya. Vallahi yemin ediyorum var ya.
Bileşim gitti boşuna. Adam hangi ara uyandırmış.
Yani sen yapsaydın o hareketi benden önce sen davransaydın.
Kusura bakma yeni indim. Hiçbir şeyim yok yani. 4 numara ayıp değil mi? <laughs>
Yani ben sana bir şeyler verebilirim istiyorsan. Ne lazımsa gel vereyim. Emre Ankaralı toprağım ya. Vallahi. Emre ses niye gelmiyor amcaoğlu ya?
Emre küstü.
Üstü mü?
<laughs>
Ayıptır lan Emre, erkek
Emre.
Emre küsmüş olamaz herhalde.
adam küser mi la?
<laughs> Emre.
Emre sen beni almadan mı gittin?
Sen 4 numarayla oyna.
Ne?
Ne alaka la, ne alaka la, ne alaka?
4 numarayla oynasın.
Ne?
Onun arabası falan var. Yürü koş.
Bunu söyleyen sen misin?
Emre arabayı önce sahiplenen sensin. <laughs>
Vallahi. Emre şu anda kızların bu şekilde davranması gerekirken sen davranıyorsun ya. Çok acayip bir adamsın yemin ediyorum ha. Gelin gelin kızlar, benim araba var.
Seni alakadar etmiyor.
Beni alakadar etmiyor. Gelin gelin, benim arabam var. Gelin. Kızlar bende kıyafet de var ha.
Ya Emre neyse bir şey demek istemiyorum.
Bu da hep şov peşinde sabahtan beri ya.
<laughs> 4 numara aşkı şey ya.
Hı.
Gel gel.
Esat susar mısın ya? Bir de dalga geçme benimle.
Emre dalga mı geçiyorsun benimle? Cidden bırakıp gitmişsin beni, bir de diyorsun ki yok beni 4 numarayla oyna falan yapıyorsun. Ki ilk giden sen de ben gitmedim ki onunla.
Sen yapacağını yaptın yürü. Sen yapacağını yaptın yürü hadi.
Yenge gel gel. Sen bunu alma yenge.
<laughs> Aşkı görüyor musun?
Aşkım ben bir şey diyemem. Karışamam.
Yani Filiz sence bu konuda kim haksızdı?
Yaptığına bak ya.
Emre mi haksızdı? Şey mi? Esra mı?
Ya haklı haksız ayırt etme. Bana ne onların arasında olan bir şey.
Evet ya bizi değil mi? Bizi ilgilendirmez Filiz değil mi?
Karışmıyorum. Kesinlikle.
Özellikle seni hiç ilgilendirmez 4 numara.
Beni niye ilgilendirmiyor amcaoğlu?
PUBG YouTuber.
Beni niye ilgilendirmiyor amcaoğlu?
İlgilendirmez işte, ben seni tanımıyorum.
Biz takım arkadaş değil miyiz amcaoğlu?
Ben senin amcaoğlun da değilim.
Sen niye böyle yaptın? İlk başta geldin sen bana gıcık olur gibi yaptın. Ben bir araba şekli çekince hemen kendini dövüştü oğlum.
Peki bir şey soracağım sana dört numara. Hani bu gerçek YouTuber'lar falan bu şekilde yapıyorlar genelde, yok silah skinlerini çıkartıyorlar, kıyafetleri falan bot
He.
Emre AFK kaldı.
yapıyor. Ne bu yani, sen niye böyle bir şeye özendin ki onu anlamadım.
Ne bileyim ben böyle gariban olarak gidiyorum amcaoğlu.
Araba geliyor. Hep çalıyor ne 4 numara.
Ya vallahi ben çalmıyorum.
<laughs> Yani aerobik hayatınıza böyle girsem ne yapabilirsiniz ki diyor.
Hakkımla alıyorum ha. Ben böyle gariban olarak gidiyorum. İnsanların tepkisini ölçüyorum ya.
Ne alaka ki, ne tepki veriyorlar?
He. Vallahi bilmiyorum işte.
<laughs> Yani Emre gibi önce <laughs> dışlayıp sonra da aa araba kızlar gelmesin ben gelirim mi diyorlar.
Aynen öyle diyorlar Emre gibi şu anda. <laughs> Emre harbiden küstü, oyundan çıktı herhalde ha.
Aa, Emre küstü. Emre gitti.
Hayır hayır, Emre sabahtan beri bir şeyle uğraşıyor da.
Emre. Emre.
Emre karı gibi niye trip atıyorsun la?
Aa,
<laughs> Bak benimle düzgün konuş benimle.
Oğlum ben sana bir şey demedim ki sabahtan beri oyun oynuyoruz. İlk başta sen beni rezil ettin.
Ankaralısın diye bak. Ankaralısın diye saygın bozmak istemiyorum sana, benimle düzgün konuş.
Amcaoğlu ben sana bir şey demedim ki.
Yoksa memleketten kaldırttırma kendini bak.
E sen mi beni kaldıracaksın memleketten?
Geç bakalım dalgana. Sen oyun sonu görüşürüz.
Görüşeyim la. Yok bozulmanın sebebi ne Emre? Ben onu anlamadım yani.
Bir şey yok, oyununu oyna.
Sen fazla yükseldin adama karşı, ben anlamadım seni.
evet Emre yani.
Ben bir şey dedim mi?
Fazla abartıyorsun.
Doğru söylüyorsun Esra, fazla abartıyorum evet ben.
Gel gel Esra gel gel karşıdaki
Buna da tamam yani.
<laughs>
Pes.
tepeye alalım gel gel. Gel gel karşıdaki tepeye alalım gel bin bin Esra. Bu küstü.
Emre gel sen de gel. Emre sen de gel. Emre sen de gel.
Emre binecek mi sen de? Sen de binecek mi Emre?
Emre gelsene.
Peşimden gider misiniz? Oyun oynuyorum.
Tamam. Emre'nin motoru var orada. Motorla gider Emre gel. Bakalım benim hadi.
Demek ki neymiş ki? Kimseyi gerçekten tanıyamazmışsın.
Yanımda.
Öyle ölürsün işte.
4 numara ya. Help.
Ya sana
Help. 4 numara help.
Ver baygınımı çek. Çektin mi?
Aşkım sen niye Emre'yi bırakıp 4 numarayla gidiyorsun?
Aşkım Emre gitti. Gelmiyor. Kendi başına oynuyor. Yanına gittim. 2 saat gelmesini bile bekledim. AFK kalmış orada.
Emre nasıl tırıp atıyorsun ya kızlara?
Döndü gitti. Ne yapayım?
Kızlara değil kıza. Aramıza girdiğin kıza.
Ne alaka?
Ya Esra sen de bunu burada tartışmayacağım şu an ben.
Bence benim yanımda tartışmayın. Benim psikolojim bozuluyor ya.
Ben sen neyse.
Emre vallahi ben AMM buldum ha.
Ne buldun ne buldun?
Senin gibi aslanım ben.
AMM AMM.
<laughs>
<laughs>
Pis. Neyse.
Hayır ama seni izliyorum ben. Onu değil.
Emre'ye orada vuracaklar ha.
Seni alakadar etmiyor benim vurup vurmam oyun oynayıp.
Biz sen benim takım arkadaşımsın.
Aha adam.
Emre player ya.
O ne yaptı?
Player.
Ha player. İyi oynayanlara denir.
Ha, ben duymamıştım daha önce.
He. Player. Hani
PUBG YouTuber yazan adamdan ne bekliyorsun? Player diyor.
<laughs>
Ama öyle yazılmıyor mu amcaoğlu? Sen ecnebi misin?
Ne alakası var ecnebilikle bunun ya?
Gamer falan değil değil mi?
Amcaoğlu şu onu bir vur la.
Öyle öyle seni tutmayacağım.
Marked a location.
Vallahi tut la beni bir kere la. Beni bir kere tut, bir daha tutma. Bak beni bir kere kaldırma hakkım da yok biliyor musun? Bak yatıyor.
Zaten oyun sonu.
Yatıyor o tepede. Adamsın. Emre sen adamsın. Adamın sen ham maddesi. Gel amcaoğlu bir kere kaldır kurban olayım bak. Vallahi ben sana şey vereceğim. Sarı mumiye vereceğim gel. Harbi tutmayacağım mı la?
Aa, tutmadı valla. Emre ayıp ayıp.
Oha bu ne ara 16 leş yaptı?
Emre bir kaldırıver bak. Emre beni kaldırıver bak. Bak beni kaldır Emre. Allah aşkına bak kaldır ne olursun la.
Neyse insanlık bende kalsın. Tamam sus.
Ben de bak. Ben de puan kasıyorum.
Bir daha konuşursan bırakırım.
Emre ben şerefsizim merefsizim ama iyi insanım. Emre gel kaldır oğlum öyle dedim ama.
<laughs>
Adamlar ölmemeye yemin etmiş ya.
Valla Emre çok iyi insansın yemin ediyorum ha. İleride çocuklarıma anlatacağım ha. Emre'ye vurun vurun.
Bak beni düşürdün git ya.
Üstte.
Ben de kendimi düşürdüm.
Oğlum niye ananız
Emre gel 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 Emre gel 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 gel. Gel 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 gel. Emre nasıl vurdu adam gördün mü lan? Emre adam bağırsaklarımı dışarıya çıkarttı Emre.
vurur. Çanakkale cephesine döndü buraya.
Bunu satayım sayın seyirciler. Adamlar göstermiyor değil mi lan?
Nerede bu? Nerede bu adamlar?
Emre.
Efendim 4 numara.
Emre ben trollcüyüm la. Ben trollcüyüm la. Troll videoları çekiyorum böyle kışkırtma falan yapıyorum ha.
Be. Aynen aynen.
La diyorum bak valla. Bak bak o adamı ortaladım görüyor musun? O adam nerede Emre? Bak bak senin götünü korudum gördün değil mi?
Ben zaten vururdum onun canı azdı.
Emre adam benim burada önümde. Gel gel bu tepedekini vur. Aferin bak sana kill de sağladım gördün değil mi?
İşin rast gitsin.
Baygın çektiniz ki.
Öteki adam nerede?
Senden uzakta ya mutludur.
<laughs>
Çok mu komik?
Aşkım şimdi Emre 4 numara için mi küstü sana?
Galiba yani aşk anlamadım ki. Adam o kadar şey nasıl bayılmadı?
Tamam adam da. Yardım geçti parçaladım hepsini ha. Arkadaşlar bir oyunda oynayan bak ben iyi oynadım ha.
Victory belongs to us.
Bak 19 tane adam vurmuşum gördünüz değil mi?
Ellerine sağlık.
Sağ olun. Bir oyunda ne oynarız değil mi lan?
Emre oynar mıyız?
Emre bak ben senden 2 kat daha fazla ölü almışım ha. Bak takımın toplamı benim aldığım kadar. Bak beni bence alın. Bak beğenip de atayım ben size. Emre. Kızlar bir istek atın da beni bir alın la. Adamlara bak ya Emre var ya Emre kudurdu kudurdu yemin ediyorum kudurdu. Arada ben de bir şey yapmadım yani adam yok o gelmesin bu gelmesin dedi. Ben araba desenlerimi çevirdim. Sonra kendi geleyim dedi tribi kendi attı. Acayip bir garip bir çocuk yani.
Hoş geldin.
Yani bu muydu?
Hoş geldin.
Yani beni değiştiren adam bu mu?
<laughs> Saçma sapan konuşma ya.
Emre sesi niye saçma salak konuşuyorsun Emre? Amcaoğlu vallahi ben vallahi birader ben şaka yaptım.
Ne diyorsun birader?
Dur vallahi ortalığı biraz gerdim herhalde ha. Ben vallahi YouTube Rohan kanalı var. YouTube pubg Rohan. Gidin bakın orada ben vallahi video çekiyorum ha.
Aa ben tanıyorum.
He, tanıyor musun?
Ben biliyorum. Evet izliyorum ben videolarını.
Ben oyum, ben oyum, ben oyum.
Yalan söylüyor ya.
Allah çarpsın ben oyum.
Çakma bir
Bak Kur'an çarpsın ben oyum bak.
Allah'ı Kur'an'ı katma bari.
Lan vallahi ben oyum. Bak bak vallahi ben oyum lan. Ben vallahi YouTube pubg Rohan kanalı bak.
Emre popülerliği de yüksek.
Dur bekle bakıp geliyorum dur.
Bak siz benim popülerliğime falan bakın. Bak gidin popülerliğime falan bakın bak.
Bakayım.
Tamam bakıyorum dur. Dur bakacağım.
Bak gel, bak gel Emre. Ben oğlum ben kimsenin karısına kızına bakmam lan. Vallahi ortalık iyice karıştı lan. Şunu aydınlığa getirelim, kavuşturalım da gideyim ben de abi. <laughs> Ortalık valla yuva dağılacak benim yüzümden.
<laughs> Hayır ya.
Yok be o Emre ben tanıyorum.
Emre niye trip attı senin sevgilin değilsin? Senin sevgilin değilse de bu sevgili aşamalarında abi. Sana teklif gelecek yakında Esra. Ben sana diyeyim ha. Vallahi ben bu bebe de onu sezdim ha. Baksın gelsin de bir. Emre baktın mı lan?
Reis kusura bakma ya ben tanıyamadım seni bilemedim.
Ben... <laughs> Niye geri? Oğlum ben 3 günde bir nick değiştiriyorum. Beni tanıyamazsın da. Oğlum sen niye gerildin lan? Bir öyle şey bak. Benim profil fotoma bak. Ana benim kurban olduğum bekle ya. Bu benim oğlum oğlum. Oğlum ben kimsenin karısına kızına sarkmam lan. Ben oğlumun fotoğrafını koymuşum profil fotoğrafıma. Ne işim var? Ben evli olduğumu bariz gösteriyorum lan.
Ya Sarp.
Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın abi de sen de öyle deyince ne bileyim Esra beni zaten sinir ediyor son birkaç gündür.
Ya. Yok lan yok, ben sadece kışkırtma yapıyorum lan. Sen zaten sinir oldun Esra herhalde. <laughs>
Esra'yla zaten aramız bozuktu. Bir de böyle bir olaylar olunca biraz gerildim ona. Yani senlik değil.
Neyse. Gerilmene bir şey yok. Amcaoğlu öpüyorum sizi.
Hep de benlik. Hadi
Eyvallah sağ
Allah'a
görüşürüz.
olasın abi.
emanet.
Kendinize iyi bakın, hadi Allah'a
Eline sağlık.
Hoşça kal.
emanetsiniz. Vallahi benlik bir şey yok ha. Hakkınızı helal edin.
Dur ben seni ekleyeyim de oynarız seninle.
Tamam tamam.
<laughs> Helal olsun helal
Arabaların güzelmiş.
Ben kabul edeceğim senin isteğini.
olsun.
Arkadaş isteği gönderdim bak sana.
Tamam abi.
<laughs> Arkadaşlar direkt yekten ortalığı bozduk ya. Umarım keyifli bir maç olmuştur. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Dikkat etseniz maçın ortasından sonra fazla yüklenmek istemedim. Oyuna fokuslanmak istedim. Çocuk çünkü bozuldu. Orada bir küfür etse kızlara, anladın mı? Hani kızları da tanımıyorum. Olanı da tanımıyorum. Aramızda bir kaos, bir kargaşa çıkmasın diye. Sizleri seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.